Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok pratik ve çok leziz bir yemek tarifi vereceğim. Yoğurt, patlıcan, tavuk, patates çok güzel bir tarif oldu. Siz de mutlaka denemeniz gerekiyor bu tarifi. Hemen tarifimize geçelim. Şimdi önce e, süzme yoğurdum var. Bir iki yüz gram kadar falan. Ben bunu kendim süzdürdüm bir gün önceden. Bu kaba yapacağım için ben bu kabın içinde karıştıracağım. Şimdi bu közlediğim patlıcanları koydum içine. İçinde bir de iki diş sarımsak var. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Şimdi bu alt tabanını oluşturmuş oldum tarifin. Bunu yaydım bu şekilde. Doğradığım, küçük küçük doğradığım tavuklar vardı. Onları tavaya atıp pişireceğim şimdi. Sarımsak da var içinde. Burada da patatesleri gösterelim. Kızarttığım patatesler. Evet, tavuklarımız pişti. Bakın. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Bunlarla da hemen karıştırıyorum. Evet, tavuklarımız hazır. Şimdi patateslerimizi koyuyoruz ikinci katmanlarını. Üzerine yayıyoruz bu şekilde. Daha sonra tavuklarımın üzerlerine koyuyorum. O kadar leziz bir tarif oldu ki yani anlatamam, denemeniz lazım yani. Çok lezzetli oldu. Üzerlerini domatesle süs-, süslüyorum. Biberlerini de koyalım. Bakın görüntüsü de çok güzel oldu. Şimdiden deneyecekler afiyet olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.